Hitler'in gizli silahlarından bahsedilirken hep roketlerden, tanklardan söz edilir. Ama ya asıl silahı bir grup kadın medyum ise? bin dokuz yüz otuzların sonunda Almanya'da çok gizli bir topluluk ortaya çıktı. Vril Topluluğu. Bu örgüt tamamen kadınlardan oluşuyordu. En dikkat çeken özellikleri ise hepsi saçlarını omuz altına kadar uzatıyor, hiçbir şekilde kestirmiyordu. Çünkü saçlarının kozmik enerjiyi ilettiğine inanıyorlardı. Liderleri medyum ve okültist bir kadın olan Maria Orsich'ti. İddialara göre Maria bir gün transa geçtiğinde Aldebaran adındaki başka bir gezegenden gelen varlıklarla temas kurdu. Bu varlıklar ona detaylı bir şekilde uçan daire planları verdi. Evet, yanlış duymadınız. Nazi dönemindeki ilk U F O projelerinin temeli bu kadınların medyum seanslarında elde ettiği çizimlere dayanıyor. Bu planlar daha sonra Nazi mühendislerine ulaştırıldı ve Die Glocke gibi projelerin öncüsü oldu. Hatta bazı araştırmacılar bu kadınların Aldebaranlı varlıklardan sadece teknoloji değil, ırk teorileri bile aldığını iddia ediyor. Savaşın sonunda Vril topluluğu aniden ortadan kayboldu. Maria Orsich'in akıbeti bilinmiyor ama en son günlüğüne yazdığı cümle ürkütücüydü. Hiçbirimiz burada değiliz artık. Acaba bu kadınlar gerçekten başka bir boyuta mı geçti? Yoksa Vril sadece bir ezoterik masaldan mı ibaret? Sence bu topluluk gerçek olabilir mi?